Hayvanlar kendi besinlerini kendileri üretmeyen, dışarıdan hazır olarak alan canlılardır. Bazıları otla, bazıları etle, bazıları da hem ot hem de etle beslenirler. Vücutlarında iskelet bulundurma durumuna göre omurgalı ve omurgasız hayvanlar olarak ikiye ayrılırlar. Omurgalı hayvanlar: at, timsah, inek, zürafa, kuş, aslan, fil. Omurgasız hayvanlar: uğur böceği, kelebek, ahtapot, deniz yıldızı, yengeç, salyangoz. Omurgalı hayvanlar beşe ayrılır. Memeliler, kuşlar, balıklar, sürüngenler, kurbağalar. Memeliler doğurarak çoğalırlar, yavrularını sütle beslerler, yavru bakımı vardır, akciğer solunumunu yaparlar. Vücutları kıllarla kaplıdır. Karada ve denizde yaşayan türleri vardır. Örnek: balina, yunus, inek, aslan, fil, yarasa. Kuşlar vücudu tüylerle kaplıdır. Kuluçkaya yatarlar. Akciğer solunumunu yaparlar. Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı vardır. Bazı kuşlar uçamaz. Deve kuşu, penguen, tavuk gibi. Balıklar solungaç solunumunu yaparlar. Yumurta ile çoğalırlar. Vücutlarında ince esnek pullarla kaplıdır. Yavru bakımı yoktur. Sürüngenler karınları üzerinde yere sürünerek hareket ederler. Vücutlarında sert, kalın ve kuru pullarla kaplılar. Akciğer solunumu yaparlar. Karada ve suda yaşayan türleri vardır. Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı yoktur. Timsah, kaplumbağa, yılan, kertenkele gibi. Kurbağalar hem karada hem de suda yaşarlar. Vücutları nemli, kaygan bir deri ile kaplıdır. Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı yoktur. Yumurtadan çıktıktan sonra balığa benzerler.
Geliştikçe kurbağa halini alırlar. Buna başkalaşım denir. Omurgasız hayvanlar omurgalı hayvanlara göre daha az gelişmişlerdir. İskeletleri yoktur. Bazılarının vücutlarında koruyucu bir kabuk veya sert bir yapıya kaplıdır. Yapıyla kaplıdır. Midye, yengeç benzeri bu yapıya dış iskelet denir. Suda ve karada yaşarlar. Bazı omurgasız hayvanlar diğer canlıların vücutlarına parazit olarak yaşarlar.